Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Simple Past Tense yani geçmiş zamanı anlatacağım. Kolay ve hızlı bir şekilde anlatımımıza başlayalım arkadaşlar. Şimdi geniş zamandaki gibi, genel ifadelerdeki gibi geçmiş zamanda da iki tane durum var. Birincisi durum cümlesi, ikincisi eylem fiil cümlesi arkadaşlar. Çünkü burada durum cümlesinden kastım bir şey öyleydi, böyleydi, zamanında onlar öyleydi, böyleydi diyorduk. Eylem cümlesinde ise yaptığımız bir iş oldu da bitti maşallah, oldu bitti, yaptı etti tarzında bir ifademiz var. Bu durumu bir durum cümlesiyle başlayalım. Ben I was öyleydim, böyleydim. Nasıldım? Student. Ben öğrenciydim. Sonuçta zamanında biz de öğrenci olduk. Ben öğrenciydim, öyleydim, böyleydim. He was handsome. O yakışıklıydı. Artık yaşlandı. Yüzünde, gözünde, vücudunda hep böyle buruşuklar var. They were hardworking. Onlar hardworking'ti. Onlar çalışkandı. Öyleydi, böyleydi derken kullandık arkadaşlar. Peki burada kullandığımız was ve were neye göre değişti? Dikkat ederseniz was 3 harfli, were 4 harfli. O zaman I, he, she ve it ifadelerinde, tekil ifadelerde was, we, you ve they ifadelerinde çoğullarda da were kullanıyoruz arkadaşlar. Peki bu bize tek başına bir anlam ifade ediyor mu? Was desem, were desem aynı am is are gibi hiçbir şey ifade etmiyor ki zaten şu an I am student desem I am student. Ben şu an öğrenciyim. I was student. Geçmişte öyleydim. Öğrenciydim. Sadece ifadeleri birbirine birleştirmek için, cümleyi kurabilmemiz için yardımcı oluyor arkadaşlar bize. Yardımcı fiildir bu. Olumsuz yaparsak bizim olumsuzluk ekimiz not vardı. O zaman I was not student. Kısacası wasn't student diye söyleyebilirim. Aynı şekilde he was not. Kısacası he wasn't handsome. O öyle değildi. Nasıl değildi? Handsome, yakışıklı değildi. They were not hardworking. Onlar çalışkan değillerdi. Öyle değillerdi. Kısacası weren't, were not, weren't şeklinde söyleyebiliriz. Peki soru sorsak, soru ifadesine dikkat edin arkadaşlar. Hemen alıyorum bir şeyleri başa atıyorum. Soru işaretinden gelsin aklınıza. Alın, başa atın. Neyi atacağım? Bir şey yardımcı olsun bana. Ne olsun? Yardımcı fiil. O zaman ne yapayım? Was I student? Ben öyle miydim? Bunu kendi kendime sormayayım. Bana sorsunlar. Were you student şeklinde bana sorsunlar. Was I student ya da were you student? Sen öyle miydin? Nasıl mıydın? Student, öğrenci miydin? Aynı şekilde o yakışıklı mıydı desem at başa was. Sırasını bozmadan devam et. He var. Sonra handsome. Was he handsome? O yakışıklı mıydı? Öyle miydi? Değil miydi? Hep sorduğumuz ifade bu arkadaşlar. Peki onlar çalışkan mıydı desek were'ü başa attık. Sırayla they ve hardworking geliyor. Were they hardworking? Onlar çalışkanlar mıydı? Öyleler miydi? Cevap verelim bakalım sorularımıza. Was I student? Ben öğrenci miydim? Evet. Ya da sen öğrenci miydin sordu. Evet. Ben kısacası yes desem karşı tarafa biraz trip atıyormuş gibi oluyor. Yani yes, evet, tarzında bir ifade. Bana sordu. Evet ben öyleyim. Evet ben. Evet bana sordu için ben. Yes I was. Evet ben öyleyim. Hayır. No. I was desem olur mu? No, I was. Hayır ben öyleyim. Hayır mı? Hayır ben öyle değilim. No I wasn't şeklinde. Olumsuzsa tamamı olumsuz yapıyoruz. Peki was he handsome? O yakışıklı mıydı? Evet. Kimden bahsediyoruz? He. Öznemiz önemli. He. Evet o öyleydi. Was. Yes he was. Hayır. O, he öyle değildi. He wasn't. Were they hardworking? Onlar çalışkan mıydı? Öyle miydi? Evet. Yes. Kimler? They. Onlar öyleydi. Hayır. No. They. Onlar öyle değillerdi. Weren't şeklinde söyleyebiliriz. Evet. Peki bizim bir yaptığımız iş varsa, fiil, eylem varsa, yaptığımız iş olduğunda arkadaşlar geçmiş zamanını şöyle hatırlatayım. Genel ifadelerde direkt söylüyorduk. Mesela I open window. Ben açarım. Neyi açarım? Window. Pencereyi açarım. Burada I open it. Opened. I opened the window. Ben pencereyi açtım, yaptı, etti tarzındaki ifademiz var arkadaşlar. Yani biz burada ed ekleyerek, aynı şekilde ed ekleyerek ne yapmış oluyoruz? Geçmişten bahsediyoruz. Play, played, oynar, played, oynadı tarzındaki ifade. Peki olumsuz yapsak? Was vardı, hemen yapalım. I wasn't open opened window. Was, I was. Ben öyleydim. I wasn't. Ben öyle değildim. Ne değildim? Opened the window. Ben pencere değildim. Dedim, tamam, pencere değilim. Ama burada was were arkadaşlar yanlış bir ifade. Aa, tamam, open vardı. Opened not koyalım olumsuzluk eki. I opened not window. Ben pencereyi not, bu cümlede bir ben açmadı. Ben açmak hayır. Ben açmak yok tarzında bir ifade oldu. Ben geçmiş zamanda olumsuz yaparken was were değil de bizim do does diye bir yardımcımız vardı. Esas fiile bir yardımcı var. Yardımcı fiil. Peki bu yardımcı fiilimiz nedir? Geniş zamanda do does vardı. Geçmiş zamanda da arkadaşlar did. Geçmiş zamanda yardımcımız did. O zaman geçmişten bak do'nun ikinci hali did. Olumsuz yaparsam did not. Kısacası söylesek didn't şeklinde söyleyebiliriz. Bu did geçmişten bahsetmiyor mu? O zaman benim buradaki ed'ye gerek var mı? Open kelimesini direkt yazayım. Neden direkt yazıyorum? Çünkü geçmişten bahsettik zaten. Did'le geçmişten bahsediyoruz. Yani şunu söyleyeyim. Did varsa ed yok. Ed varsa did yok. Soru soralım. Onlar öyle yaptım. Bak soru ifadesinden bana bir şeyler yardım etsin. Yardımcı fiilimi attım başa. Did. Kendi kendime sorarsam did I open window? Tabi burayı open the window istersek söyleyelim. Belirli bir ifade the window belirli bir pencereyi açtı. The dediğimizde arkadaşlar belirli bir şeyden bahsediyoruz. O pencere yani the senin de benim de bildiğimiz bir pencere. Peki burada did you, sana soralım. Did you open the window diye sorabiliriz arkadaşlar. Peki did I ya da did you? Kendi kendime sormak istemiyorsam sana soracaksam fark etmez. Did you open the window? Sen pencereyi açtın mı? Yaptın mı? Bak burada ed'yi kaldırdık. Neden? Do, does değil de neyimiz var? Geçmiş zamanda yardımcımız did ifadesi var. Did bize geçmiş zaman anlattığına göre ed'ye gerek yok arkadaşlar. Evet. Evet ben yaptım. Evet I did. Yardımcımız neyse o. Evet öyle anlamında. Hayır. No I. Hayır ben öyle yapmadım. Ben öyle, benim öyle değil. Ben öyle yapmadım. No I didn't şeklinde olumsuz bir ifadeyi olumsuz cümlenin tamamı olumsuz olacak şekilde kurduk. Peki he, she, it'te bir şey fark eder mi? Hayır. Yani arkadaşlar I, you, we, They, he, she, it ifadeleri hiçbir şekilde fark etmez. Öznelerimizin hepsinden sonra geçmiş zaman ed. Ama ikinci hal dediğimiz bazı düzensiz kelimelerimiz var. Mesela I drank tea. Ben çay, pardon, he, o çay içti. O içti. Ne içti? Tea. Çay içti. Yani kelimemiz aslında drink. He drink. Yani içer, içer. Birinci hali budur. Peki geçmişten bahsedersem drink it desem kelime tuhaf oluyor. Drink it. Yani bunlar düzensiz. Bunların şeklinin değişmesi lazım. Belirli başlı kelimelerimiz var. Peki drink ikinci hali nedir? Drunk şeklinde söyleyebiliriz. Düzensiz fiilleri daha sonraki derslerimizde anlatacağım arkadaşlar. He drank tea. O çay içti. İçmedi desem he didn't. Didn't'la ben geçmişten bahsetmiyor muydum? Bak didn't deyince ed gitti. Burada ed yok. O zaman ben ne yapacağım? Eski haline çevireceğim. Yani he didn't drink şeklinde kullanacağım. Yani geçmiş did varsa birinci hali, did yoksa geçmişte ikinci halini kullanıyoruz. Soru sorsak soru işareti gibi bir şeyleri başa atalım. Did. Did kimden bahsediyoruz? He. Ondan bahsediyoruz. Did he? O yaptı mı? Etti mi? Ne yaptı mı? Did he drink? O içti mi? Ne içti mi? Tea. Did he drink tea? O çay içti mi? Evet. Yes. Kimden bahsediyorduk? He did. Evet, o öyle yaptı. No. He didn't. Hayır, o öyle yapmadı diye söyleyebiliriz. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Herkese iyi günler.